Arkadaşlar merhaba. on üç Ekim Pazar A B D Keeneland'deyiz. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı saat yirmide başlıyor. Bir maiden koşu. iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte start alacak. yetmiş dokuz binlik bir maiden koşu. Bir numaralı Good Temper bir üst grupta ilk kariyerin ilk startında dördüncü olmuş bir isim. bin iki yüz kumda Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. Brian Hernandez Junior ile start alacak olan iki numaralı Miss California var sırada. Daha sonra altı numaralı Spoon Up Hard Spoon yavrusu. Bu da kariyerin ilk startında bir dördüncülüğü var. Jamie Torres ile start alıyor bugün. on numaralı Fearless Lady Wist yavrusu Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Son olarak üç numaralı Blue Dazzler Juan Machado ile yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşu yirmi binlik bir satış koşusu, kırk dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var. on bir numaralı Landed T M ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. bin üç yüz metre kum pistte Chase Miller'la start alıyor. beş numaralı Global Pride Tyler Gaffalione ile start alacak. Son iki startında bin iki yüz metre kum pistte ikincilikleri olan bir isim. dokuz numaralı Refuah Ramon Vasquez ile önceki üç, dört startının üçünde bin altı yüz, bin üç yüz ve bin dört yüz metre kum pistlerde üç tane ikincilik elde etmiş bir isim. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Tap the Candy eklenebilir. Landed Tevme'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Jose Ortiz ile start alıyor bugün. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda start alacak. Koşu yüz yetmiş beş bin dolarlık bir şart satış koşusu, yüz kırk bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada Chad Brown antrenmesindeki iki numaralı Shidap Kuti Jose Ortiz'le bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Bu sene kariyerinin ilk startını altı Nisan'da bin dört yüz metrede kazandığı bir grup üç koşu var. Yarım boy farkla bir yirmi iki üç seksen altı derecesi. Daha sonra grup iki koşularda üçüncü ve dördüncü olmuş. Son startında bir beşinciliği var. Grup bir koşuda. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım diye düşünüyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz şimdi bir maiden koşu.
yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. yedi numaralı Necessity ile başlayacağız. Kariyerin ilk startında üç grup bir maiden koştu bin dört yüz çimde. Üçüncülüğü var. Florent Geroux'la start alıyor bugün. sekiz numaralı Winter's Legacy Mendelssohn yavrusu Junior Alvarado ile. üç numaralı Serving Time Jose Ortiz ile. dört numaralı Starry Night Irad Ortiz Junior ile. dokuz numaralı Make a Million Luan Mercado ile ve iki numaralı Smart Union Union Drugs yavrusu John Velazquez'de bu koşuda şans verdiğim isimler. Koşudan çıkan isim olursa start alacak olan on dört numaralı Poema ve on üç numaralı Take Note of This eklenebilir bu ayakta. Beşinci koşu satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. Koşu on altı binlik bir satış koşusu, elli bir bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Gilmore'la başlayacağız. Üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. Luis Saez'le start alacak. altı numaralı Coselio son üç startında bin altı yüz yetmiş sekiz satış koşusunu bir kırk iki on bir ile bin altı yüz kum pistinde bir otuz altı seksen üç ile kazandığı bir şartlı koşu var. beş numaralı Ember. Önceki startını dört boy farkla yirmi binlik şartlı satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi dört sıfır bir ile kazanıyor. Christian Torres'le start alıyor bugün. iki numaralı Light Tom, Tolalist yavrusu. O da önceki startındaki bir satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk otuz yedi ile kazanmış. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Cool Rocks yazılabilir bu ayakta. O da önceki starttaki on binlik bir satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz sekiz yirmi sekiz ile kazanmış bir isim. Geldik altıncı koşuya. Bir şartlı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. Uzun mesafede iki bin dört yüz metrede bir çim pistte koşu. yüz yirmi bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. yedi numaralı Holy Folly ile başlayacağız. Son startında iki bin dört yüz metre çim pistte yarım boy farklı bir ikinciliği var. seksen binlik satış koşusunda John Velazquez'de bugün de aynı jokeyle start alıyor. on numaralı Broadway Boogie son startında da bir ikinciliği var. iki bin yüz metre çim pistte. Jose Ortiz de start alıyor bugün. dokuz numaralı Queen Regent Tyler Gaffalione ile start alacak. Son startını iki bin yüz metre çim pistteki yüz doksan binlik şartlı koşunun favori olduğu yarım boy farkla kazanıyor. iki sıfır yedi on iki derecesi. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Lucky Combination yazılabilir. bin sekiz yüz metre tapeta pistteki önceki startını, e, bir elli kırk üç ile bin yedi yüz çimdeki iki önceki startını da bir kırk iki yirmi üç ile kazanmış bir isim. Irad Ortiz Junior'la bugün uzun mesafeyi deneyecek.
Yedinci koşu opsiyonel satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak koşu. yüz binlik bir şartlı satış koşusu. yüz otuz bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Anywho üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. Son startında bir grup üç koşu üçüncülüğü var. bin üç yüz metre kum pistte. yedi numaralı Mystic Pleasure, o da önceki startında yarım boy farklı bir üçüncülüğü var. Listed koşuda bin altı yüz kumda. Ondan önce de elli binlik bir satış koşusunu bin üç yüz kumda bir on altı seksen dokuzda kazanmış bir isim. üç numaralı Pistol son startındaki favori olduğu satış koşusunu bin iki yüz kumda bir sıfır sekiz yetmiş dokuzda Tyler Gaffalione ile kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor ve dört numaralı Uppercase önceki startını bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz altmış altı ile beş boydan fazla bir farklı favori olduğu önceki startını kazanmış bir isim. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşu Franklin Stakes Grup iki koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. üç yüz elli bin dolarlık bir grup iki koşu. Burada da Star of Mastery Flavien Prat'la bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Bu seneki on iki Ocak'taki Meydan Hipodromu'ndaki şartlı koşuyu bir sıfır dokuz altmış iki ile kazanıyor. Daha sonra bir grup iki koşuyu yine meydanda bin metre çim pistte yirmi altı Ocak'ta elli altı on dörtte kazanmış bir isim. Sonra iki tane grup koşuda, grup üç ve grup bir koşuda ikincilikleri var. Bir önceki startında Jaipur Stakes'te bin yüz metre çim pistte üçüncülüğü var grup bir koşuda. Favori olduğu son startını da grup üç koşuyu bin yüz çimde bir çift sıfır doksan yedi ile e, bir buçuk boy farkla kazanmış favori olduğu son startını. Son iki startında Flavien Prat ile start almış. Bugün de aynı jokeyle start alacak. Tek olur gibi gözüküyor. Dokuzuncu koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu kırk binlik bir satış koşusu. yetmiş üç bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Chattalot'la başlayacağız. Luis Saez'le start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son dört startında bin iki yüz kumda iki tane ikinciliği var. yedi numaralı Night Time nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Tyler Gaffalione start alacak. bir numaralı Durante önceki startını bin yüz kumda bir sıfır beş otuz dokuzda kazanmış. Sonraki startında favori çıkmış bir isim. üç numaralı Diamond Heist. Sonraki starttaki satış koşularını bin iki yüz kumda bir on doksan dokuz, bir on kırklarla kazanmış. Bütçeniz müsaitse iki numaralı Harrodsburg Florent Geroux'a yazılabilir. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağı saat yirmide start alacak. Bir numaralı Good Temper, iki numaralı Max California, altı numaralı Spoon Up, on numaralı Fearless Lady ve üç numaralı Blue Dazzler. İkinci koşu on bir numaralı Landed Tevmey, beş numaralı Global Pride, dokuz numaralı Refuah ve iki numaralı Tap the Candy. Üçüncü koşu iki numaralı Shidap Booty tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir otuz altıda start alacak. Biraz zor bir koşu. Yedi numaralı Necessity, sekiz numaralı Winter's Legacy, üç numaralı Serving Time, dört numaralı Starry Night, dokuz numaralı Make a Million, iki numaralı Smart Union. Burada da koşudan çıkan isim olursa start alacak olan on dört numaralı Poema ve on üç numaralı Take Note of This. Beşinci koşu yedi numaralı Gilmore, altı numaralı Coselio, beş numaralı Ember, iki numaralı Right Tone, üç numaralı Cool Rocks. Altıncı koşu yedi numaralı Holy Folly, on numaralı Broadway Boogie, dokuz numaralı Queen Regent ve üç numaralı Lucky Combination. Yedinci koşu iki numaralı Anywho, yedi numaralı Mystic Pleasure, üç numaralı Pistol ve dört numaralı Uppercase. Sekizinci koşuda bir numaralı Star of Mastery koşuyu kazanan gibi gözüküyor. Son koşuda da dört numaralı Shatalot, yedi numaralı Nighttime, bir numaralı Durante, üç numaralı Diamond Haste ve iki numaralı Harrodsburg koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum.